Horary astroloji ve katsayılar.
üç Temmuz haftası natal gezegenlerin ve astrolojik evlerin katsayıları.
Natal gezegenler kişiliğimizi, astrolojik evler başımıza gelebilecek olasılıkları sembolize ediyor. Natal gezegenler arasında Güneş ve Mars çok önemlidir. Natal Güneş içsel enerji, natal Mars hareket ve davranışlarımızdır. Genellikle biriyle karşılaştığınızda onun natal Güneş'ini değil natal Mars'ını görürsünüz. Hafta boyu natal Güneş ve Mars'ı Koç, Boğa, Terazi, Kova olanların katsayıları diğer burçlara göre düşük olacaktır. Hafta boyu natal Mars'ı İkizler, Aslan, Başak, Yay olanlar ise güzel fırsatlar yakalamaya devam edebilir. Hafta boyu İkizler, Yay, Kova burcu evimizin katsayıları diğer evlere göre düşüktür. Özellikle beş Temmuz'da İkizler ve Yay burcu evimize dikkat etmemiz gerekebilir. Hafta boyu Yengeç, Oğlak burcu evimizin katsayıları yüksektir. İşte iş, aşk, sağlık ve para konularına göre burç ve yükselen burçlar.